Merhaba arkadaşlar. Şanlıurfa'nın sıcak toprakları, yüzlerce, belki de binlerce yılın sessiz tanıkları. Burada tarihin bilinen en eski anıtlarıyla ünlü Göbeklitepe'nin hemen yanı başında yeni bir hikaye başlıyor. Bugün sizlere yeniden tarih yazan Mendik Tepe'yi anlatacağız. İnsanlık tarihinin sıfır noktası sandığımız eşiği geriye çeken, bilinmeyen bir kapı. Hazırsanız başlayalım. Mendik Tepe, Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Payamlı mahallesinde geniş düzlüklerin, kırık taş yamaçların üzerinde saklı. iki bin yirmi dört yılında başlatılan kazılar, İngiliz Arkeoloji Enstitüsü ve Liverpool Üniversitesi'nden Profesör Doktor Douglas Baird'in yönetiminde yürütülüyor. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nin de desteğiyle bu kadim höyükten her gün yeni sırlar ortaya çıkıyor. Tıpkı bir zamanlar Göbeklitepe'de olduğu gibi toprak yavaşça konuşmaya başlıyor. Kazılar ilerledikçe Mendik Tepe'nin farklı boyutlarda yapılara ev sahipliği yaptığı anlaşılıyor. üç metre çapındaki küçük yapılar, dört beş metre genişliğindeki orta boy yapılar ve özenle işlenmiş taşlardan örülmüş büyük yapılar. Bu çeşitlilik buranın sadece bir ritüel merkezi değil, aynı zamanda günlük hayatın da yaşandığı bir yer olabileceğini düşündürüyor. İlginç bir ayrıntı. Göbekli Tepe'deki ünlü T şeklindeki dikili taşların aksine Mendik Tepe'de taşlar daha farklı formlarda. Bu da mimarinin ve inancın evrimini gösteren bir ipucu olabilir. Mendik Tepe, milattan önce onuncu bin yılın sisleri arasından bize sesleniyor. Bu dönem, avcı toplayıcılıktan tarıma geçişin eşiği. İnsanların ilk kez toprağı işlemeye, hayvanları evcilleştirmeye, yerleşik hayata geçmeye başladığı anlar. Kazılardan çıkan taş aletler, öğütme taşları, ocak izleri bize gündelik yaşamın ayrıntılarını gösteriyor. Bazı arkeologlar Mendik Tepe'nin kadın merkezli bir yaşam izlenimi sunduğunu, toplumsal örgütlenmenin bilinen kalıplardan farklı olabileceğini öne sürüyor. Bu da sadece bir yerleşimi değil, bir yaşam biçimini anlamamız için ipuçları sunuyor. Mendik Tepe, Göbeklitepe ve Karahantepe ile aynı coğrafyanın, aynı kültürel dokunun parçaları. Coğrafi yakınlıkları, benzer malzemeler kullanmaları, Neolitik döneme ait yapıları, hepsi bir ağın parçaları gibi. Ancak aralarındaki farklılıklar da en az benzerlikler kadar çarpıcı. Göbekli Tepe'deki devasa ritüel alanlarına karşılık Mendik Tepe'de daha mütevazı, daha çeşitli yapılar var. Belki de Göbekli Tepe'nin anıtsal geleneği bu küçük, çok işlevli yerleşimlerden doğdu.
Bu yüzden Mendik Tepe, tarihin bilinen çizgisini geri çekerek bizi yeniden düşünmeye zorluyor. Bugün Mendik Tepe'de yapılan kazılar, karbon tarihleme ve diğer bilimsel yöntemlerle bulguları tarihlendiriyor. Her taş, her kemik, her tohum parçası, Neolitik devrimin adımlarını anlatan birer kelime gibi. Bu keşif sadece Şanlıurfa için değil, tüm insanlık tarihi için yeni bir pencere. Göbeklitepe'nin tarihin sıfır noktası unvanını sorgulatan Mendik Tepe, belki de uygarlığın daha da eski köklerine işaret ediyor. Geleceğin kazıları Mendik Tepe'nin sırlarını daha da açığa çıkaracak. Belki burada insanlığın ilk tapınaklarını, ilk köylerini ya da ilk toplumsal örgütlenmelerini bulacağız. Tarih bu topraklarda her gün yeniden yazılıyor. Mendik Tepe, sessiz taşların dile geldiği yer, belki de uygarlığın başladığı noktanın ta kendisi. Eğer siz de Mendik Tepe'yi merak ediyorsanız kanalımıza abone olun. Bu keşiflerle ilgili yeni bilgiler geldiğinde birlikte öğrenelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi yazın. Sizce Mendik Tepe'nin Göbeklitepe'den daha eski olması ne ifade eder?